Sabır eyledim, yoluna kurban olam. Sabır eyledim, yoluna kurban olam. Bir tek inancım sensin, ey yücelerin yücesi. Bir tek inancım sensin, ey yücelerin yücesi. Rabbim sana büyüsün, kuluna yetişensin. Rabbim sana büyüsün, kuluna yetişirsin. Kulların nankördür, gözü duymaz hep açtır. Kulların nankördür, gözü duymaz hep açtır. Bana ver bana ver derler, kimseyi kimseyi düşünmez. Bana hep ver bana derler, kimse kimseyi düşünmez. O açmış bana nedir? O aç bana ne derler? O aç bana ne derler? Sen ne yüceler yücesin, kulunu yetişirsin. Sen ne yüce yücesin, kuluna yetişensin. Kulundan kör anlamaz, ibadet etmezler. Kulundan kördür, İbadet edemez. Senin istediklerini yerine getiremezler. Senin istediklerini yerine getirmezler. Ondan sonra derler, bizim işlerimiz niye ters gider? Ondan sonra derler, bizim işler niye ters gider? Sen önce Allah'ın dediklerini yap. Sen önce Allah'ın dediklerini yap. Ondan sonra konuşun. Ondan sonra konuş. Sen Allah'a sığın, o her şeyi bilendir. Sen Allah'a sığın, o her şeyi bilendir. O tektir Allah'ım, sabır eyle ey kulum der. O tektir Allah'ım, sabır et ey kulum.